Hadi Aminem içeri girelim artık, hava soğudu.
Hadi girelim, girelim.
Ah, yenge.
Şermin.
Hayırdır?
Bugünkü gazeteyi aldınız mı?
Yo, mühim bir haber mi var?
Al bak. Kendini bilmezlerin sonu ne oluyor bir öğren.
Allah belanı versin Veli. Paramı verseydin de öyle ölseydim bari. Allah'ım ne yapacağım? Gırtlağıma kadar borç içindeyim.
Şermin. Aa. Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Hiç bir şey yok, ağlamıyorum.
Ne dedi annem sana? Gazetede bir şey gösterdi.
Yok bir şey.
Ver bakayım. Boş ver Züleyha.
Veli ölmüş mü?
Ölmüş değil canım. Öldürülmüş.
Hem de dövülerek.
Senin de başın sağ olsun. Dayının oğlu nihayetinde.
Sonunun böyle olacağı belliydi ama. Peki senin ne alakan var? Annem niye gösterdi bunu sana?
Gösterdi işte canım. Bir şeyden değil.
Şermin sen Veli için mi ağlıyorsun?
Ay, saçmalama Züleyha.
Veli ile aranda bir şey mi geçti senin Şermin?
Benim Veli ile aramda ne olacak? Sen ne ima etmeye çalışıyorsun? Senin dayının oğluyla benim aramda ne geçebilir?
Bilmiyorum. Ama bir şey saklıyorsun belli.
Ay yapma Züleyha ne olur. Benim derdim bana yeter zaten.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.